Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor.
Anne bak. Bak beni okula fırsatçık ya.
Ha.
Bu yok yok aldı.
Ne?
Böyle fırsatçı yok yok aldı mı? Bunu istiyoruz.
Anlamadım ki ne diyorsun.
Bak bunu okula fırsatçık böyle ya yok yok böyle var, sonra bu böyle aldı.
Tamam bakarız, tamam mı?
Bunu alırım bir de.
Tamam bakarız.
Ben bile yok yapayım.
Tamam bir dakika dur. Efendim. Gireceğim şimdi, Mete'yi arabaya oturturdum. İyi de ben ne çanta aldım ne bir şey Özgür. Olmazsa sen gelince 2 dakika gideriz. Daha kıymayı yoğurmadım, köfteyi yoğurmadım. Tamam fark etmez. Saat 7.30'a kadar açık orası. Hadi.
Sen ne edeceğiz?
Ha? Alışverişe gidecekmişiz.
Yes, onu fırsat onu yok.
Annem bilmiyorum ki ne diyorsun sen. Ben anlamadım.
Bu yok yok blau.
Tamam bakarız, varsa alırız, tamam mı?
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar bak böyle mami mami yok yok. Bak böyle fay yok yok. Bu pink yok yok, blau yok yok. Mami mami yok yok. Ama böyle var. Bu nerede?
Ama ben bunu istiyorum. Yok yok blow.
Bir de anlasam ne olduğunu o. Diyeceğim ki tamam ama bilmiyorum ne dediğini.
Şimdi yok yok blow alırım. Ondan sonra başka almayacağım.
Evet canlar. Az önce videoyu başlattım ama konuşmadım sizlerle. Çünkü bazı arkadaşlar konuşmamdan rahatsız olmuşlar. Çok fazla konuşuyormuşum. Aslında açık söyleyeyim. Yoruyorsam sizi izlemeyin yani, bu kadar basit yani, kolayı var. Düğmeye basacaksın, videodan çıkacaksın. <laughs> Annem baban geldikten sonra gideceğiz.
Sonra yok yok alacağız.
Ama o yak yok ki ne? Ben anlamadım ki.
Ama ben yok yok blow istiyorum.
Tamam. Eğer varsa alırız, tamam mı? Bilmiyorum çünkü ben ne o. Ne dediğini de anlamadığım için.
Sen bilmiyor, ben biliyorum.
Evet, ben bilmiyorum. <laughs> Evet.
Ben biliyorum.
Şimdi Mete'yi aldım.
Ay bak sen bana arız konusu. Bak yok.
Yo.
Yok ki.
Yoki.
Yok ki yok ki.
Yoki yoki. <laughs>
Bak böyle.
Tamam ama ne oyuncak mı? Ne o?
Oyuncak yok ki yok ki. Onu istiyorum.
Yoki yokiymiş arkadaşlar. <laughs> Yağmur yağıyor bu arada. Dur annem.
Ben bunu kalacağım.
Bekle, çantanı alalım. Nasıl sen burada kalacaksın? Eve çıkmayacaksın mı?
Önce
Hayır, baba geç gelecek. Önce biz yemeğimizi yapalım, şey yapalım. Baba gelecek, ondan sonra giyineceğiz, dışarı çıkacağız.
sonra yok yok ki.
Evet. Şu internete bakayım, bu yok yok neymiş bakalım. Ne arıyorsun orada?
Bakma.
Bakmıyorum, hadi gel. Geç bakalım. Yavaş, ayakların ıslak, kayarsın.
Mesela.
Yok yok ki.
Yok yok.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ama yok yok mesela yapmıyor yok yok.
Kim getirdi öyle oyuncak bugün? Ha?
Ama bu
Hadi geç bakalım.
daha yok yok.
La yok yok. O yok yok ne acaba bilsem? Hadi üstünü çıkar bakalım.
Bye.
Ay danke. Çiçek toplamış.
Süper atma.
Tamam, açmayacağım.
Acı su, sadece su yapacağız.
Tamam. Sen şimdi üstünü bir çıkar.
Yiyeceğiz. Ama
Tamam. Spielzeuglerini de odana götür. Ekmek çantanı da çıkartalım.
Bakalım abin ne yaptı bugün?
Manyak yaptı.
Ayıp öyle.
Evet ayıp ben ama çocuklar manyak olur ama böyle ayıp.
Evet. Ayıp.
Böyle olur.
Evet ayıp. Söylenmez öyle.
Evet böyle manyak ayıp ya böyle manyak.
Ama manyak ayıp derken habire tekrarlıyorsun. Söylenmez öyle.
Böyle manyak böyle ayıp işte manyak söylemek yok.
Hadi ellerini yıka. Oyuncaklarını koy.
Ama.
Birazdan gideceğiz, tamam mı? Baba gelsin şimdi.
İşte ben böyle robotumu bak arabaya yaptım.
Evet. Aferin sana.
Evet.
Bravo.
Bak.
Çak.
<laughs>
Aferin. Robot araba yaptın he?
Siri yok yok yok
Dur bak, çekil, orası sıcak annem.
yok yok yok.
Bakayım bakayım bu yoki yoki ne?
Esi yok yok.
Dur bakalım, yoki yoki yazalım.
Sonra yok yok kastı.
Yoki yoki. Ne çıkacak çok merak ediyorum Mete. Görseller. Yok yok yazınca bu çıkıyor Mete. Bu mu? Ne? Ne yaptın burayı? Allah'ım çocuk ya.
Ay.
Bakın Allah aşkına bizim evde çöp yok arkadaşlar. Biz böylece her şeyi bırakıyoruz.
Evet korkuyor.
Allah Allah, bizim evde çöp yok mu?
Evet.
Allah Allah, nereye gitmiş bizim çöp?
Bilmiyorum.
Ha, gezmeye mi gitmiş acaba?
Evet.
Ha, çevir göreyim bakayım.
Ama ben arkadaşlar yok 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 yok.
Yok yok ki her yerde satılmıyor oğlum.
O ne ki?
O korkunç mavi izliyor ya, onun oyuncağını istiyor. Oo!
<laughs> Olmadı bu sefer. Kendini çeviriyor.
Ben yapacağım o.
Nerede şey?
Ne?
O büyük olan.
Sen ilk önce bir ağzını yıka bence. Git ağzını yıka. Çikolata içinde.
Kakao içinde.
Ay.
Hı?
Yoki yoki.
Ben yok yok.
<laughs> Evet arkadaşlar, saat 5.
Evet, sonra sizi dinliyoruz. Değil mi anne?
Baban gelsin.
Biz kendi diyeceğiz. O nasıl yok yok adını?
Yoki yoki öyle al olmuyor. İnternetten alınıyor.
Bak önce böyle böyle diyeceğiz sonuçta yok yok bakacağız.
Ha, öbürkü de benimkini aldı geldi.
Bunu sakın duvara falan çarpmayın.
Bak burada kırıyor.
Ben galiba çarptım, oldu.
Akırız akırız akır bak bunu böyle kırınca sonra anne ağlar. Sen büyüksün.
Dur.
Televizyondan uzaklaşsanız.
Ben uzak.
Yavaş.
Böyle mi?
Bak böyle. Böyle yapıştıracağım. Dur yapıştıracağım.
Böyle mi?
Ha patronası böyle.
Ama böyle. Ya böyle.
O nasıl yardım etsin? Sen kendin çevirmen lazım.
Ben nasıl yardım edeyim? Ben şimdi bunu hiç döndürmeyeceğim. Çünkü ben bunun ağırlığına alışmışım. Bak. Çeviremiyorum bunu da. Ama bunu çevirebiliyorum.
Sen onu yapamazsın, o büyük.
Şimdi şat.
Kaç bu yana, yüzüne gelmesin.
Hayat. Dik. Balkon oraya doğru git. Balkon oraya doğru git.
Sensin.
Tam bu yana kay azıcık ama. Bu yana kay. Ha. <laughs>
Özedim.
Başardın evet. Ayıp.
Öyle mi? Ha, ah, bakın ben de bitti.
Sen suratına gelir, geri kaç.
İstediğin kadar gel ben ya.
Mete. Mete. Acıtacaksın bir yerine.
Ben istediğim kadar gel, düşeremeyecek ki benden.
Metehan.
Abi bana da yaptı.
Şimdi suratına gelecek ama. Sonra ağlayacaksın.
Ha, yorulmadı. <laughs> Mete.
Bakışlara bakın ya.
<laughs> Böyle olmuyor tabii.
Ben de böyle elması.
Sen önce çevir de sonra.
Sen ilk önce çevirme öğren. Korkun çirkin. Sen niye böyle şeyler istiyorsun? Ha.
Bu kiki kaka.
Köftem hazır.
Köfte mi yaptın?
Ondan sonra ızgara yapacağım sadece. Tost makinesinde pilavım hazır, çorbam hazır.
Akın gidelim.
Özgür'ü bekliyoruz. Ay suratım ne kadar kalın çıkıyor kız böyle.
Ondan sonra.
Böyle durayım en iyisi mi? Özgür'ü bekliyoruz. Ondan sonra alışverişe gideceğiz. Bir daha eve geleceğiz. Dışarıda yağmur var tahminim yine. Ay kız vallahi böyle şey yapınca çok kalın suratlı durdu. Tamam. Bugün hava gerçekten çok kötü. Ondan sonra da zaten eve geliriz.
Başlatsana.
Onları falan hallederiz. Böyle. Neyse şimdi bir kapatayım. Daha sonra tekrar görüşürüz. Evet canlar, bu arada sizi ayarlayamadım sanırım ama şu anda yapabilecek bir şeyim yok. Şimdi şu tost makinesini bir çıkartayım. Bunun ötekisi nerede ki? Ha, burada. Köfteleri yapayım çünkü Özgür de anca firmaya dönüyormuş. Bu arada gerçekten sizi ayarlayamamışım bu sefer. Heh. Bu arada yüzüm, gözüm yani bilemiyorum artık. Şimdi şunları ilk önce bir takalım. Ben bir köfteleri yavaş yavaş yapayım. Çünkü yoksa öbür türlü hem gideceğiz hem geleceğiz. Bayağı bir geç olacak. Dediğim gibi çorbam falan zaten hazır. Bir tek köfteler. Onlar da hazır olsun. Artık hani soğuk yemeyelim dedim ama yapabilecek bir şeyim yok. Isıtılır yine bir şekilde. Yanına da hazır patates yapacağım. İlk önce şu köfteleri bir koyayım. Patatesleri de o yana koyarım. Bu arada köfteler de dinlenmiş oldu. Yani gerçi bu sefer vıcık oldu köfteler. Arkasından daha sonra tekrar şey ekledim ama bilmiyorum. İnşallah dağılmaz. Şimdi şu patates makinesini de bir çıkartayım. Onu da buraya koyalım. Evet. Bu da kendinden başlıyor çalışmaya. 4 dakikası kalmış demek ki bunun daha önceden. O yüzden şöyle şu patateslerden atayım.
Olsun. Köfte patates. Şimdi ama ilk öncelikle bunun dakikasını yine ayarlamam lazım. Bu arada makinem de bitti. Onu da boşaltacağım. Ay şu çöpü de birazdan giderken atmak lazım. Canlar, Özgür geldi şimdi. Hemen markete çıkıyoruz. Oradan bir şeyler alacağız.
Yapma.
Tekrar eve geleceğiz. Bu arada aşırı yağmur yağıyor bakın.
Yok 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 alalım. Yok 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 alalım. Yok yok.
Felaket yani. Neyse, orada büyük bir ihtimalle çekim yapamam diye düşünüyorum. Çünkü acele acele biraz alışveriş yapacağız. Eve gelince tekrar görüşürüz. Buraya mı?
Evet.
Bu tarafa mı?
Evet.
Tamam. Erimezsin. Salatamızı karıştıralım. Ah. Ne oldu?
Sen de mi derin soyunmaya başladı yavaştan? Bak bende de.
Ne?
Kaçlı o?
Ne oldu yine ya? Ha, ağlıyor zaten. Evet, alışverişleri de birazdan göstereceğim. İlk önce bir sofrayı kuralım, bir yemeğimizi yiyelim.
Ne oldu?
Ne oluyor?
Kapıyı böyle kapattı, ben de geçtim direkt. Bak Mete olsun.
Mete. Heh. Gerçekten bu çocuk bir alem ya.
Kaka.
Hadi geç Mete.
Hadi gel. Bak peynirli çorba. Onunkini çok sıkma.
Çok çok.
Ne arıyorsun o sen? Şuraya bakın nasıl yağmur yağıyor. Yağmurun sesi resmen huzur veriyor insana.
Buradan bir tane okul arkadaşıma selamlar. Uhud selamlar.
Evet canlar, yemeğimizi yedik. Saat şu anda 7:20 geçiyor. Daha burayı boşaltacağız, toparlayacağız. Ondan sonra da inşallah yatacağız.
Çok kırmızı gözüküyor.
Sabahleyin de işe gideceğiz. Neyse şimdi ne almışlar? Böyle bir cips almışlar.
Aya.
İstemiyorum. Bunlar indirimdeydi.
Bak.
Bunlardan aldım. Bu arada dışarıda felaket yağmur var. Az önce çektim size.
Bak istemiyor musun?
Bir tane lamba aldık. Yatak odasının lambası. Yani böyle tık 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 yapıyor.
Evet.
Bir tane salatalık bu dolaba girecek. Bir tane maydanoz. Ondan sonrasında bir adet süt, bir adet de böyle kakao aldım.
Daha sonra şu çikolatalar indirimdeydi. 2 alana 2 bedava. O yüzden çikolatalardan aldık. Tabii ki de Actimel. Okula Actimel'siz gitmiyoruz. Bir tane salsa sosu aldım. Evet, cipsin ikincisi bir tane Vegeta. Vegeta arkadaşlar, Vegeta. <laughs> Vegeta. Soruyorsunuz çünkü devamlı. Ondan sonra bir tane tost ekmeği. Kola. Soğan turşusu. Ondan sonra bir tane üzüm. Çekirdeksizmiş. O yüzden aldım. Çekirdekli üzümleri sevmiyorum. Bir adet domates. Kola ve muz. Fazla bir şey almadık. Ay Özgür, ezilmiş muzları almışsın. Evet, ondan sonra bu tarafta ne var? Cips, domates konservesi 2 adet. Tekrar cips, limon. Ondan sonra enerji içeceği. Bir tane daha çıktı. Daha sonra şu katyeslerden aldık. Sadece ıvır zıvır, gerçekten başka hiçbir şey yok yani. Lachgummi, Katjes, cips, cips, konserve ve tuz. Bir de Apfelsaft gespritzt. Böyle.
Değişik, ortaya doğru bayağı tuzlu. Çok değil ama az.
Bilmediğin şeyi almayacaksın o zaman.
Deneyeyim dedim. Ha. Her tweet.
Ya
Sadece.
evet, şimdi bunları hemen toparlayalım. Bu arada bu hafta Zeynep yine alışverişe giderken ne unuttu? Ama Özgür'ün yüzünden unuttum. Çünkü acele ettirdi beni. Hadi geliyorum diye. Soda Stream'i unuttum.
Aa doğru.
Yine Soda Stream'i unuttum. Bir de orada bir tane süt şişem var. Onu geri vereceğim. O çünkü parasını geri alabiliyorsunuz şişenin, cam şişe olduğu için. Onu şey yapacaktım ama maalesef ki unuttum. Evet, bakın çabucak toparlandı. Alışveriş namına dediğim gibi hiçbir şey yok ama 70 euro tuttu. Yani hiçbir şey yok ama 70 euro canlar. Gerçekten yani bir şey yok bu sefer. Lambalar mı gidip geliyor, bana mı öyle geliyor anlamadım.
Evet. Elma sularını da buraya koyayım. Zaten burası oldu nasıl lazımsa. Bugün süpürge falan da tutmadım. Eve geldim, direkt yemeğe giriştim. Hiçbir şey yapmadım. Onun dışında çamaşır attım. Yalan söylemeyeyim. Hatta kurutmaya çevirdim. Ondan sonra onlar da bitmiş olması lazım. Birazdan onlara da bakayım. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Şimdi ben çamaşırlarımı alayım içeri. Onları katlayayım. Kurumuş çünkü. Ve yağmur gittikçe hızlanıyor. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.